Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle haftanın son örneğiyle tekrar birlikteyiz. Bugün gördüğünüz gibi Facebook takipçilerimizden İpek Hanım'ın isteğini yerine getireceğiz. Şöyle göstereyim. Kalemle yapılan bir model. Ben bunu önceden hazırladım. Malzemeleri kısaca göz atıp hemen oyaya başlayacağım. yirmi bir numara tığ kullanacağım bu modelde. Şöyle sıradan bir boya kalemi, gördüğünüz gibi herhangi bir özelliği yok. Bu kadar boya ipliklerim ve şöyle önceden zürafa gittiğim. Siz bunu yazmanın kenarına yapacaksınız tabii. İki, ikişer adet zürafa, ikişer adet zincirden zürafa yaptım pardon. Şöyle hemen oyama başlıyorum. İpimi aldım ve ilmek alıyorum. Ve zürafaların birine direkt olarak şöyle bir adet tekli trabzan örüyorum. iki adet zincir çekip sıradaki zürafaya da tekli trabzan yapıyorum. Oyamızın ilk sırası bundan ibaret. iki adet zürafa, bir adet tekli trabzan. Bu şekilde bakın şuradayız. Şuraya gideceğiz. Böyle ben devam edeyim. Daha sonra hızlandırırım görüntüyü. Biraz daha şöyle devam edeyim. Evet, son trabzanımı da örüyor, ördüm. İpimi kesiyorum ve ip değişiyorum ben. Oyamızın ilk sırası bitti. Bakın şöyle küçük küçük kafesler oluştu. Şöyle şimdi kalemle yapılan kısımları yapmak üzere ip değişiyorum. Evet hanımlar, oyamızın ikinci sırası için ip değiştim. İlmek alıyorum. Ve bakın şöyle ilk iki zincirin içerisine bir adet sık iğne örüyorum. Bir adet zincir çekiyorum ve ilmeğimi burada çıkarıp kaleme geçireceğim. Şöyle Ve sıradaki iki zincire geçiyorum burada. Ve çok sık olmak, daha önce de, bir önceki videoda dediğim gibi bir önceki tığ oyasında paylaşmıştım daha önce. Şurada diplerde yaptığım sık iğne ve zincirleri ne kadar sık yaparsam o kadar düzgün olur. Dediğim gibi şimdi burada sık iğneyi çok sık yaptım ve bir adet sık zincir çektim ve tekrar ilmeği tığa geçirdim. Şöyle. Bakın sürekli bu her iki zincirin üzerine aynı şekilde böyle ilmek yapıp kaleme geçireceğim. Soran arkadaşlar olacaktır. Ben şimdiden söyleyeyim. Kalem değil de yerine şiş kullanılabilir. Evet. Veya dondurma çubuğu da kullanılabilir. Elinizin sıklığına göre zincirlerin sayısı değişebilir. Oyanın sonunda kısa bir analiz yaparım ben size bu konu hakkında. Nerelerde sayılar değişirse oyan ne şekilde değişir. Ben çabucak ilmeklerimi bitiriyorum. Bu arada şöyle bir şey söyleyeyim. Oyaları, bakın bu ilmekleri çıkardıktan sonra ben şimdilik sadece şöyle bir model çıkarmak, çıkaracak kadar yapacağım. O yüzden ilmekler kalemime sığacak. Kalemle eğer örerseniz siz bir oya yazmanın kenarına, bir zaman sonra ilmekler kaleme sığmayacaktır. Bu ilmekler kalemden çıktıktan sonra bozuluyor. O yüzden çıkarır çıkarmaz hemen üzerini doldurmanız gerekir. Eğer ben hepsini yapıp en son üzerini gitmek ister isterseniz de, yani isterim derseniz şöyle bir fikir vereyim ben size. Birden fazla kalem kullanın oyanızı yaparken. Aldığı kadar ilmek doldurursunuz. Mesela bir başa birer kalem veya ikişer kalem dolguların sığabileceği kadar. O şekilde yapın ve en son kalemleri çıkarırsınız. Üzerini doldurdukça kalemleri çıkararak ilerlersiniz. Eğer şişle yaparsanız o kadar şişiniz olmayabilir. İlmekleri çıkarıp içinden, şu ilmeklerin içinden normal sıradan bir ip geçirip düğüm atabilirsiniz. İlmekleri öylece kaydırmamış olursunuz. Aynı şekilde şiş değil de dondurma çubuğu kullanırsınız. Birden fazla dondurma çubuğu kullanın veya Dediğim gibi içlerinden ip geçirerek muhafaza edin ve en son üzerine gidin. Ve bu arada tekrar söyleyeyim, bu kalemden dolayı oluşan sesten özür dilerim. Mecburen ördükçe sehpaya çarpıyor ve ses oluşuyor. Ve son ilmeğimi de örüp hemen ipimi keseceğim. Bu kalemin sesinden de dediğim gibi kurtulmuş oluruz. Şöyle iki tane daha zincir çektim ve iplerimi kesiyorum. Bakın böyle tabii yazmanız büzüşür sizin. Aynı bu şekilde şöyle yaptıkça aldığı kadar ilmek. Önemli değil yazmanızın büzüşmesi. Daha sonra bunlar çünkü bir kere kaydığı zaman bozulur. Bunlar bozulmadıkça yazmanız büzülsün, o düzelir. Bir ilmek bozulursa eğer onu düzleyemezsiniz. O yüzden dediğim gibi birden fazla kalem kullanın bence. Şöyle. Ben ilmekleri çıkarmadan önce ip değişeyim ve üst sıraya geçiyorum hemen. Evet, yeni ipim aldım. İlk sırada kullandığım iple aynı renk. Şöyle ilmek aldım ve kalemden tüm ilmekleri çıkardım. Şöyle göstereyim. Bakın bunları fazla kurcalamadan dediğim gibi hemen doldurmamız gerek. Şöyle ilk ilmeği aldım tığıma. Arada bir tane boş bırakıyorum ve sıradaki üçüncü ilmeği alıyorum. Bakın şu ikisini. Şunları şöyle biraz kenara çekeyim. Tekrar göstereyim. İlk ilmeği aldım. Bir tane boş bırakıp üçüncüyü alıyorum. Ve ikisini de içine alarak bir adet sık iğne yapıyorum. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekip, tabi bu elinizin sıklığına göre değişebilir. altı da olabilir. Tekrar bir adet sık iğne yaparak bulunduğum noktaya şöyle bir kirpik ördüm. Şimdi oyanın kilit noktası burası. Şöyle çapraz olmasının püf noktasını göstereceğim. dört adet zincir çekiyorum. Ve bakın bıraktığım, boş bıraktığım ilmeği alıyorum. Yani ikinci ilmeği ve yeniden bir tane boş bırakıp bir sonraki ilmeği alıyorum. Ve tekrar aynı işlemi uyguluyorum. Bir adet kirpik örüyorum içine.
Şöyle. Bakın bu ilmek önde kaldı. Bunu daha sonra alacağım şimdi. bir, iki, üç, dört adet zincir çekiyorum araya. Boş bıraktığım ilmeği aldım. Bir tane boş bırakıp bir sonraki ilmeği alıyorum. Bu ilmeklerin dönmemesine dikkat edin. Dönerlerse görüntü bozulabilir. Bir adet kirpik örüyorum hemen. Boş bıraktığım ilmeği alıyorum. Bir tane boş bırakıp tekrar bir sonrakini alıyorum. Ve böylece bu sırayı da devam ettiriyorum. Bu model daha önce eğer eski videolarımıza bakarsanız mutlaka görürsünüz. Şiş oyası olarak paylaştığımız krem rengi bir oya vardı, boncuklu. Onunla hemen hemen aynı bu sırası yani. Şöyle çapraz oluyor o da. Sürekli bir tane boş bırakıp bir önceki boş bıraktığımızı alarak ilerliyoruz o oyada da. O da çok kibar bir örnek. Ona da göz atabilirsiniz eğer isterseniz. Bakın şurada bir tane kirpiksiz yapmışım. Onu hemen düzeltmem lazım. Size anlatırken biraz dalıyorum bazen. Hemen düzeltip ilerliyorum tekrar. Şöyle. Ve aynı hatayı tekrar yapacaktım. Bakın tamamen sonuna gelmeden şöyle kısaca bir göstereyim ben size. Yavaş yavaş şekillendi. Devam ediyorum.
Evet, sonuna geldim ben ilmeklerin. Bakın burada sonda olduğum için bir önceki boş bıraktığım ilmekle son ilmeği alacağım mecburen. Oyanın sonunda sizin de böyle olur. Veya başa dönerseniz, yazmanızın tekrar başına dönerseniz başladığınız noktaya bir önceki bakın ilmekle ilk başta ördüğünüz şu ilk ilmeği birleştireceksiniz siz. Şöyle. Ve ipimi kesiyorum. Bu sırada bitti. Şöyle kabaca bir göz atalım. Tabii ütülenecek bu oya daha. Bakın şu çapraz bütün ilmekler. Ve son sırayı örmek üzere tekrar kahverengi ipime geçiyorum. Tekrar ipimi aldım. Artık son sıradayız. Bakın şu aralarda ördüğümüz dörder adet zincir vardı ya. Oralara birer adet kirpik yapacağız. İlkine hemen batıyorum. Şöyle beş adet zincir çekiyorum. Ve tekrar bulunduğum noktaya bir adet sık iğne örüyorum. Böylece bir kirpik oluştu. dört adet zincir çekip sıradakine geçiyorum. Aynı şekilde devam ediyorum. Bu sıra oldukça basit. Bunu şöyle çabucak geçiyorum. Bakın bu kahverengi iplerini şu beyaz kirpiklerin arkasından geçiriyorum. Tabi şu anda toplandığı için gözükmez. Oyanın rötuşlarını yaparken size göstereceğim onu da. Son kirpiğimi de örüp ipimi keseceğim. Rötuşları yapacağım. O arada dediğim gibi hem oyanın analizi yaparız. Analizini ve şöyle Hem de sayıları size söyleyecektim. Bakın. Kabaca şöyle bir şey oluştu. Bakın burası oyanın düz yüzü, kendime, kendime olan taraf. Şöyle. Buraya çevirirsem ters. Yani yazmanın düz yüzünü kendinize doğru tutarak örmeniz gerekecek. Ters yüzü de burası olacak. Genelde tığ oyasında hep böyledir. İğne oyasında da tam tersi. Kendime tuttuğum taraf ters olur. Burası düz olur. Bunu aklınızda tutun. Bakın şöyle ben tığ ile genelde son rötuşları yaparım. Şöyle kirpikleri düzeltirim. Daha dolgun gözükür. Şöyle şu beyazları öne çekeyim iyice. Evet, iplerimizi keselim şimdi. Evet, yakma işlemi de bitti tamamen. Bakın şimdi sayılara gelince ben dediğim gibi ikişer adet zincirden bir adet, yani bir sıra zürafa ördüm. Doğal olarak üzerine gittiğim trabzanların araları da ikişer adet zincir oldu. Ve bu ilmekleri şöyle aralarda dörder adet zincir yaptım. Eğer eliniz bolsa veya üç adet zincirden siz zürafa yapmayı tercih edersiniz. Bu aralarda da trabzanların aralarında da mecburen üç adet zincir kullanmanız gerekecek. Doğal olarak burası da çok dar olur. dört adet zincir olmaz. Siz ne kadar zincir çoğaltırsanız o kadar burada veya burada. Hiç fark etmez. Burada bir adet zincir çoğaltırsanız burada da çoğaltmanız gerekecek. Bunu göz önünde bulundurun. Eğer mesela kaleminiz dar gelebilir. Yani şu ilmekleriniz, kaleminiz küçük gelebilir. Çap açısı şöyle şu çapı küçük gelebilir veya büyük de gelebilir. Onu siz kendiniz araya ayarlayacaksınız. Bakın benim oyam düz durdu. Şöyle ütülendikçe böyle olacak. İlk modeldeki gibi. Sizin eğer çok, nasıl desem, şurası, yani şu ilmekler çok bol olursa, büyük olursa birbirine girer. Oyanız şu şekilde büzüşür. Dar olursa çok gerilir. O zaman da oyanız biçimsiz olur. Oradan anlarsınız zaten. Ya burada ya burada, yani zincirlerde siz elinize göre oynayabilirsiniz sayılarla. Şöyle. Ben hemen ütüyü, pardon oyayı ütüye gönderip son halini sizlerle paylaşacağım. Ve oyamız ütülendi. Şöyle son halini de göstereyim sizlere. Gördüğünüz gibi ilmekler gayet de düz durdu. Şöyle koyduğum zaman anlaşılıyor. Bakın. Ters yüzü ve düz yüzü. Eğer yapım aşamasında sorularınız veya yardımcı olmamız gereken bir husus olursa bize yorum yazarak bizden yardım isteyebilirsiniz. Elimizden geldiğince yardımcı oluruz. Ayrıca dediğim gibi sosyal medya hesaplarımızın linkleri de videonun yazılı açıklama kısmında mevcut. Alt kısmında oradan bize ulaşabilirsiniz. Facebook, Instagram hesaplarımızın linkleri mevcut. Ayrıca şu videonun üst kısmında geçen w w w nokta iğne tire oyaları nokta net web sitemiz üzerinden daha fazla modele ulaşabilirsiniz. Resim, video, her şey mevcut. Şöyle kanalını, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Haftada yayınladığımız üç videodan böylece haberdar olabilirsiniz. Tamamen ücretsizdir. Ve bugünkü videomuz da bitti. Bu haftalık bizden bu kadar. Haftaya salı günü yeni bir örnekle buluşmak dileğiyle. Mutlu hafta sonları dileriz sizlere.